Selamlar, yeni bir Fire Red bölümüne hoş geldiniz. Geçen bölümki güzel yorumlarınız için gerçekten size bir teşekkür borçlu olduğumu hissediyorum. Bilmiyorum ama bu tür şeyler yazmanız beni gerçekten mutlu etti. Demek ki e, Pokemon'un da Türkiye'de alıcıları varmış. Yani bunu görmek ciddi anlamda benim çok hoşuma gitti. Ve bir soru sormak istiyorum sizlere. Fire Red serisi bittikten sonra hangi serileri çekmeliyiz? Yani aklımda ya Heart Gold ya Platinum ya da Emerald var. Ya birkaç kişi, hatta bir kişi de fan oyun önerdi. Bakacağım. Yani bayağı fan oyun oynadım da hiç Reborn'u hiç görmemiştim. Bir bakarız beraber. Siz kararları siz verin. Yani ben kararsızım, emin olun. Hey şampiyon adayı, sıcak kafa Blaine ateş Pokemon'u ustasıdır. Onun ruhunu suyla ıslat. <laughs> Çok iyi ya. Oo, ben buradaki şeyi çok merak ediyorum. Buradaki anlamı ve bu arada Pokemon'larımı kastım. Slasher otuz sekiz, Onion kırk, Bolt kırk, Hoi kırk bir, Foxy kırk, Goro kırk. Ee, bir tane R R kendim kalmıştı ve onu yanlışlıkla Hoi'ye verdim. <laughs> Çok saçma ama. Ee, Pokemon'u tamam. Hadi başlayalım. Burada bir şey var. Quiz var. Yani M E B sınavları, K Y K yurdu sınavları gibi düşünün. Buradaki quizleri yenemezsek bu adamlar gelip bir güzel ağzımızı burnumuzu dağıtıyor. Hadi bakalım. Hadi yeniden bir. dokuz tane po hayır sekiz tane vardır. İşte bu kadar Pokemoncuyuz arkadaş yani. Ee, başka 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 ne var? Po- Pokemon quiz'i. Doğru bil ve kapılar açılsın. Yanlış yap ve antrenör ile karşılaş falan filan. Lütfen beni rahat bırak. Po- hayır. Poliwag üç kez gelişmez. Ya iki kezdi ya da bir tane Stone'la evrimleşiyordu. Bir de öyle hatırlıyorum. Pokemon quiz'i tamam tamam. O Pokemon'u hazırlamak istiyorsa tamam. Elektrik saldırılı toprak hayır etkili değildir. Tam tersi. Çok zayıftır. Zart diye halledebiliriz. Bakalım burada ne var? Selamlar. Hadi ne olur şu <laughs> quizlerden nefret ediyorum ya. Şu başlıkları ne olur kaldırın ya. Aynı tür ve seviyede Pokemon aynı mıdır? Hayır. Aynı, hayır değil. Aa, değil mi? Çoğu salonda bulundum ama bana en iyi uyan yer burası. Hmm. Sanırım ben mi yanlış yaptım yoksa sordum mu yanlış da emin olun bilmiyorum. Bir Vulpix. Harika. Ee, Surf'le halledebilirim işini direkt.
Let's go. Ve dört yüz doksan ha, fena değil. Bir Growlithe geliyor. Growlithe güzel bir Pokemon ya. Keşke onu da alabilirmişim bak. Growlithe'ı da çok seviyorum. Ama gerçek hayatta da köpeklerden çok korkuyorum. <laughs> Mükemmel bir çelişki ya. Yani bilmiyorum, sokak köpekleri havlıyor bana, tamam mı? Korkuyorum. Ya istemsiz bir şekilde. Bu korkaklıkla alakalı bir durum da değil. Bu direkt yani, ıı, sokak köpekliğinin vahşiliğiyle alakalı bir durum. Yani korkmanız ya da korkmamanız emin olun kötü bir şey değil. Ama biraz korkmak çok normal diye düşünüyorum. Ee, Temi mezar ne bileyim ben. Evet. <laughs> İki kez yanlış yaptım. Ha, ateş H iki O karşılayım. Evet. Evet doğru. Doğru, yüzde yüz doğru bir bilgi. Yani kimya dersini görmeseniz bile gerçekten H iki O, yani H iki O'yu dökün, yani suyu dökün ateşe, sönecektir. En basit tabiri bu. Hadi bakalım bir surf daha. Ee, Kaputos'un şöyle bir özelliği var. Ateş tipine karşı iki x dayanıklı. Çünkü ateş tipi hem, e, taş tipine hem de su tipine karşı zayıf. Ama Kabutops ikisine de sahip ve çok iyi bir durum. Ama şöyle bir dezavantajı var. Çimen tipine karşı da aşırı zayıf bir Pokemon. Yani ne demek istediğimi anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Aa, ne olur rahat bırak beni. Ve işte o an geldi sayın seyirciler. Blaine'le karşılaşacağız. Hadi bakalım. Hah, ben Blaine. Cinnabar Adası'nın kırmızı yanan lideri. Ateş türü Pokemon'larım tamamen sıcağa alışkınlar. Tüm rakiplerimi yakıp kül ederler. Ha, yanık iyileştiricin varsa iyi. Aa. Hiç pot da almadın değil mi? Geri zekalı. Almadık. Harika. Mükemmel. <laughs> Tam bir Growlithe geliyor. Tam Growlithe'tan bir halt olur mu? Belki olmaz. Bilmiyorum. I not, I don't know. Bir surf deneyelim. Ne olur. Tamam, tek atması gayet iyi bir durum. Let's go. sekiz yüz on dokuz X P. Hmm, Arcanine. Arcanine biraz tehlikeli çünkü statları şeye göre, Growlithe'e göre daha yüksek. Firestorm'la yükseltirsek, onu evrimleştirirsek daha yüksek ve daha tehlikeli. Yuh yani. Ha, doğru, şey de az gerçi. Kaputos'un canı da aşırı az. Yani şaşırmamam lazım. Ee, hadi bakalım.
Hadi. Oh, Fire Blast neydi? Uf. Az önce tam anlamıyla bir şok krizi geçirdim ya. kırk yedi level ne hayvan. Fire Blast. Hayır. No. Hayır. Tamam. Tamam. Daha. Biz ne halt yiyeceğim? Yani, tamam. Süper potumu kullanabilirim. Kime? Slasher'a. Ya muhtemelen ölecek ama. Bolt, Bolt'a elveda. Üzgünüm Bolt. Benim hatam. Hadi Slasher, ne olur yap şunu. Surf. Bite. Tam bite bite bite. Ama o bile fazla vurdu ya. O bile fazla vurdu. Sen ciddi olamazsın, ne olur. otuz dokuz level, bir levelcik kaldı evrim geçirmesine. Clean bir Ponya. Ha, Ponya. Şimdi bu halde çıkaramam sanki onu. Neden Hoi'yi kullanabilirim? Zaten Drill Peck saldırısını öğrendi sonunda. E, istediğim saldırıydı. Yani zaten fiziksel atı mükemmel, fiziksel atı evet. Fiziksel atı mükemmel bir Pokemon Hoi. Bu da onu Pidgeot'a göre daha avantajlı yapıyor ve çünkü bütün ama neredeyse bütün e, uçan tip saldırılar fiziksel saldırılardır ve benim de fiziksel saldırısı iyi bir Pokemon'a ihtiyacım var. Speed, defans, okey, o şeye göre daha düşük. Neydi? Ha, e, Pidgeot'a göre daha düşük ama dediğim gibi daha yüksek fiziksel atı. Iıı, kimi çıkaralım? Slasher çıkaracağım. Ölmez umarım. Ölmezsin değil mi? Ölmez, ölmez. Ölmez, ölmez, ölmez. Bence ölür gibime geldi. <laughs> Biz işimizi şansa bırakmayalım. Ya ciddi anlamda hayvan kadar level kasmış adam. Biz biraz geri kaldık sanırım. No. Oo yuh yani. Confuse Ray. Tek çarem. Tek çaremiz Confuse Ray şu anda. Ya Hurt'la vurmayacak muhtemelen. Vur ama. Ne olur. Aa, hayır. No. No way. Rapid Dash'ten kaçamadım. Çok kötü oldu benim için. Ama hala elimde Hoi var. Ee, Drill Peck mi kullansam? Fly kullanacağım sanırım. Ya. Confusion gitmesi kötü oldu ya. Oo, yarıya kadar indirdin. Harikasın Hoi. Ama Fire Blast biraz işleri değiştirebilir ve değiştirdi de zaten. <laughs> Ne, ne kullanabilirim?
Ee, şöyle yapalım. Elimizde Max Pot falan. Evet, yani çok az şey var. Ne yapabilirim ki? Aptal gibi pot da almamışım. Level kasarken unutmuş olabilirim. Hadi ama. Burada değilsin. Ama Max Pot kullanacağım artık yani yapacak bir şeyim yok. Ya da dur. Full, ama full restore daha değerli benim için. Max Pot kullanmak daha mantıklı. Thump. Hmm, yeniden Confuse Ray kullanacağım. İşe yarar umarım. Hadi. Vur kendine. Ya bir bana mı geliyor denk? Bir bana mı denk geliyor? Sen ciddi misin ya? Ay delireceğim ya, kafama vurmak istiyorum şu an ya. Ee, tamam. İyi iyi iyi, çok iyi çok iyi çok iyi. Mükemmel dermiş. <laughs> Ya bunu yapma işte. Ne olur yapma bana bunu bana. Surf hadi. Ama güzel canını götürdü. otuz dokuz ıı, belki de iki, oo, iki levellik yok. üç levellik bir fark var aramızda. Ve Slasher'ın canı çok düşük şu an. on iki level kasmasına yetmedi mi? Hadi ya. Ve Volkan rozetini aldık. Allah'ıma şükür yani bir zahmet olsun Jack. Heh, Volkan rozeti Pokemon'larının özel güçlerini arttırır. İşte bunu da alabilirsin. Ve T M otuz sekiz harika. Fire patlaması yani ateş patlaması mükemmel bir ateş tekniğidir. Bir, bir su Pokemon'una harcama. Ya harcamayacağız tabii ki de, geri zekalı değilsen harcamazsın tabii ki de. Ee, buradan çıkacağız. Çıkalım artık çünkü yani belimi büktün Blaine. Çok teşekkür ediyorum sana. Allah belanı vermesin. Yani bunu diyebilirim. Yani çocuk kanalları gibi şey diyecek halim yok. Sonunda yendik arkadaşlar. <laughs> Yani diyemem öyle. O konuda samimi olmam lazım. Aa bu Bill. Ne? Sen relatifsin. Yani beni hiç hatırlamadın mı? Ben seni biliyorum ama sen beni bilmiyorsun. Çok yazık. Bak benim Bill. Uzun zaman oldu. Umarım hala P C sistemimi kullanıyorsundur. Evet. Çok güzel Pokédex kastım. O zaman dinle. Burada karşılaştığımıza göre burada biraz vakit geçirmeye ne dersin? Güneyde Ada bir denen bir yer var. Bir arkadaşım beni davet etti. Ben de gitmek üzereyim. Nasıl, benimle gelmek ister misin? Hayır, şimdi değil. Ee, Pokemon Center'da bekleyecekmiş bizi. Çünkü biz şu an nereye gideceğiz? Yani bölümün sonuna gideceğiz. Anca yani. Anca yetiştirebilirim. Ee, böylece bölümümüzün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım eğlenmişsinizdir. Yani dediğim gibi yorumlara hangi oyunu istediğinizi yazmayı unutmayın.
Bunu istiyorum sizden sadece. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler dilerim.